Bir kızlar. Üçüncü Ayşe Gürer, Anka Gençlik Spor Kulübü.
Bu kadar mı alkış?
İkinci Aslı Zeynep Kılıç, Bursa Ferdi Sporcu. Birinci Eda Özrodop.
Beyefendi.
Bursa Ferdi Sporcu.
Evet. Önce sporcularımıza çok büyük bir alkış. İkincimiz de Mudanya Belediyesi sporcusudur, onu da takdim ederim. Ve yine ödülleri vermek üzere Federasyon Başkanımız sahnede. Federasyon Başkanımız tekrar madalyalarını takdim edecekler efendim. Evet, sporcularımıza yine çok büyük bir alkış. Evet, bu arada kardeşimizin göğsünde bir resim görüyorsunuz. Kendini bu spora adamış değerli antrenör Mustafa Akkaş geçtiğimiz günlerde vefat etti. Kendisini saygı ve minnetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin. Alkışlar Mustafa Akkaş'a gitsin. Evet, sizleri büyük bir alkışlarla sahnenin altına alıyoruz efendim artık ve yeni yarışmacılarımızı davet edeceğiz.